PRONYA kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda YouTube abone kas nokta com sitesini inceliyoruz. Gördüğünüz gibi site çok kolay bir şekilde, çok kolay bir mantığı var. İlk önce şöyle biraz inceleyelim siteyi, mantığını anlatayım. Siteden video izleyerek, e, yorum yaparak, beğeni yaparak, bunlar tabii YouTube çerçevesi içerisinde, yani YouTube'dan e, izlenme yaparak ya da web site trafiği yaparak puan kazanıyorsunuz ve bu kazandığınız puanları da e, bakiyeye çekip, bakiyeye çevirip e, Türk lirası olarak banka hesabınıza aktarabiliyorsunuz ya da Papara İninal'den e, ödeme alabiliyorsunuz. E, burada level'lar var site içerisinde. Ne kadar level'ınız artıyorsa kazandığınız puan, e, V I P bonusları da artıyor. Buradan inceleyebilirsiniz siz de isterseniz. Biz ana sayfaya gele-, gelelim. Gördüğünüz gibi burada YouTube'dan izlenme dışında ya da az önce bahsettiğim şekilde, e, bakiye puan kazanma dışında görevler var. Ayrıyetten görevler var ve bu görevler daha fazla gö-, kazandırıyor. Gördüğünüz gibi yüz elli puan, yüz elli puan. Bu görevler de yenileniyor. Siz bunu yaptıkça arkasına yeniden bir görev geliyor. Yani bu sonsuz bir döngü diyebilirim. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi site içerisinde V I P üyelik denen bir şey var. Peki bu V I P üyelik nedir? Neden almalıyım? Ee, bu V I P üyelik sizin kazandığınız puanları etkiliyor. Yani daha fazla puan kazanıyorsunuz aslında. Mantığı sadece bu. Görmüş olduğunuz gibi burada fiyatı yazıyor. otuz günlük kırk lira, on beş günlük yirmi lira. Siz puan kazanıp, e, yani V I P almak için illa para yatırmanıza gerek yok siteye. Buradan kazandığınız puanlarla da V I P alabilirsiniz. Eğer isterseniz ben puan kazanmayla uğraşmak istemiyorum, işte izlenme yapmak istemiyorum, site trafiğiyle uğraşmak istemiyorum bu gibi şeylerle diyorsanız, e, kendi referans linkinizle arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu davet ederek de puan kazanabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir şey, çok iyi bir şey. Hemen şimdi nasıl puan kazanabilirsiniz? Biraz onları inceleyelim. Gördüğünüz gibi burada web site trafik var. Ee, web site trafiği ben en kolay para, e, puan kazanma şekli olarak düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey yapmıyorsunuz. Göz atmaya başla diyorsunuz. Mouse'u klavyeyi elinizden çekiyorsunuz ve o kendisi yapıyor. Her şeyi kendisi yapıyor. E, göz atmaya başlaya basın. Arkadan, e, ders çalışın, video izleyin ya da film falan izleyin yani. Her şeyi yapabilirsiniz arka sekmeden. O kendisi arkadan pu-, para kazansın. Diğer bir yöntemimiz ise YouTube izlenme. Bu yöntem de gerçekten güzel kazandırıyor ve kolay. Ee, bu videoyu mesela videoyu izle diyorsunuz. Videoyu izlediğiniz zaman yirmi beş puan veriyor, yirmi beş puan veriyor, yirmi beş puan veriyor. Ve bu videolar, e, sınırsız, yani sonsuz. Hani siz düşünmeyin ki burada işte dokuz tane video var, bunun arkası gelmeyecek. Hayır, bunun devamı da var. E, siz yaptıkça, yirmi beş puanlıklar yaptıkça arkasına yirmi beş puan geliyor gibi düşünebilirsiniz.
Ee, daha sonra burada izlediğin kadar kazan var. Bu da aynı şekilde web site trafiği gibi işliyor diyebilirim. Çünkü bunu da videoyu açıyorsunuz. Arkada video oynuyor ve siz e, para kazanmaya devam ediyorsunuz. Daha sonra e, YouTube yorum, YouTube beğen, hepsine teker teker girmek istemiyorum. Sizin de vaktinizi çalmamak adına. YouTube abone, YouTube izle abone ol. Bakın bir YouTube abone olma var. Bir de YouTube'dan izleyip de abone olmak var. Yani çok çok fazla seçenek var aslında bakarsanız. Peki siz puanlarınızı kazandınız, puanlarınızı biriktirdiniz. Bu puanları nasıl e, paraya çevirebilirsiniz? Bunu göstereceğim hemen. E, mesela çok kolay aslında, göstermelikte bir şey yok. Ne kadar puanınız varsa bunu buraya yazıyorsunuz. Daha sonra kaydet diyorsunuz ve puanınız paraya çevriliyor. Bu kadar basit. Yani daha sonra çektiğiniz puan hesap bakiyesine gelir. Benim burada sıfır. Daha yeni kaydolduğum için hiçbir şey yapmadım. Daha sonra burada e, para çek kısmına geliyorsunuz bakiyenizi çekmek için. Burada gördüğünüz gibi minimum çekim tutarı on lira. Bir gün içerisinde bu on lirayı yaparsınız diye tahmin ediyorum. E, buraya banka adınızı ya da papara numaranızı, I B A N'ınızı giriyorsunuz ve e, para hesabınıza talep edildikten sonra üç, üç gün içerisinde paranın hesabınıza aktarılır diyor. E, ama minimum tutar on lira. on liralık e, puan kasıp o puanı bakiyeye çevirip çevirmeniz lazım yani. Buraya isminizi yazıyorsunuz. Siteyi gayet güzel açıkladığımı düşünüyorum. E, siteyle ilgili sorunlarınız ya da sorularınız varsa e, destek kısmına, sitenin destek kısmına ya da yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. E, açıklama kısmında da sitenin linki var zaten. E, oradan siteye ulaşıp kayıt olup para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.